Mer merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D'nin üçüncü bölümünü oynuyoruz. Kaç gündür e, video atmıyordum. Bir dakika. E, şimdi atıyorum. Bu neymiş? Ama bu neymiş? Lan bu çıkartmalar var. Bakalım başka çıkartma kalmış mı? Hop hop hop. Yok, kalmamış sanırım. Oo, kalabalıkmış. Neyse. Şu köpekler ne var? Şunu bir böyle yapalım. Sevelim. Bakalım. Topla. İki tane. Şunu da topla. Bu da iki tane. Günlük. Evet, tamam. Özel meydan okuma tamamlama. Lan ben meydan okuma tamamlamadım. Arkadaşlar evimi görmek istiyor musunuz? Görmek istiyorsanız like atın. İşte evim işte. Vallahi burası benim evim. Bakın. Yeni almışım da. İki like. İki like. Lan onu yazdı. Lan buraya gel, seni kovalayacağım. Hmm. Bir dakika. Bu ne lan? Oha. Koy. Aa, burada köpeğimizi uyutabiliyoruz. Burada yemeğini verebiliyoruz. Burada suyunu verebiliyoruz. Çok güzel, bedava her şeyi yapabilirim ben burada. Değil mi köpek? Lan cevap, cevap versene. Şunların evlerine bak. Ezik. Bakalım. Adamın sıfır like'ı bak. Kendisi bile like atmamış. Ben de like atmayacağım. Ve. <laughs> Aa, aynı benim evimden bakın. İşte. Bu ne lan? Oha. Lan ne atıyor bu? Zehir olmaz. Bunun da aynı benim gibi hiç like var. Su mu istiyor? Ulan orada bayağı yemedim mi?
Hop. Bu ne? Fasulye. Lan! Yanlışlıkla girdim. Hiç olmazsa evini ziyaret edebiliriz. Bakalım. Oo, amma da güzelmiş. Hı. Hop. Burada çadırda uyuyabiliriz. Hop. Lan. Bak burada salıncak da var. Hop. Çok güzel. Heh, işte al su. Lan su. Gelsene köpek. Heh, tamam sonra. Git lan sen. Oh, ben de burada jacuzziye gireyim. Şimdi gir. Oh. Amma da güzelmiş ya. Ne ödül varmış bakalım. Hmm. Güzelmiş, neyse. Evimde sadık dostum için. Yani bu cici köpek için de bir şey yapmalıyım. Yemek falan işte. Lan açıl. Oha, bu ne lan? Çok güzel lan. Bu ne bu? Ha, değiştiriyoruz. Oh, bulut. Değiştir lan kanalı. Heh, şu kaplumbağaya bakalım biraz. Tamam. Lan sadık dost aşağıdan mı kaldı yoksa? Ana. O parti ye ye ye. O ye ye. Uuu, çok güzel. Roket. Roketi binmek hayalimdi. Neyse çık lan. Ama da güzel. Ama kendi evime yaşamalıyım diyecektim. Ben tamam tamam ya. Ne günah işledik Allah'ım biz. Ya bu ne? Adamın on like var. Ben de bir tane like atayım olsun. on sekiz diyecektim aslında. Heh. Sonra da kendi evime ışınlanabilirim. Hmm. Bakalım burada neler varmış. Aman. O üç like. Birisi daha like attı. Bakın benim evimde böyle. Ye ye ye. O ye ye ye. Bir tane rapçi şey de bak, burası da benim yatak odam. Lan öyle yere koymuşum ki. Şunun yerini değiştirelim bir.
Heh. Bunu biraz heh, şuraya koyalım. Tamam. Bunlar da şuraya. Şunu da şuraya. Heh, tamam oldu. Ee, sadık dost için kaselere girelim. Neresi olsun sadık dostun evi? Şundan alalım. İşte şurası olsun. Sadık dostun bir de öz kendi şeyi var, yatak odası. Şöyle suda. Su var mı? Küvet bile var ya. Bu neymiş? dört bin şunu alalım be. dört binmiş. Sonra su kabı alalım. Heh, su kabı. Sonra başka yatak da alalım. Hmm. İşte şu güzelmiş. Bir dakika. Heh. İşte. Oha, yer kalmadı ya. Heh, işte. Çok güzel oldu. Sadık dostların otağına gidelim. Ama da güzel olmuş. Yani sadık dost. Ha, şunları biraz kabağa getirelim ya. Bir dakika. Heh. Şurası böyle olsun. Şurada yemeğini yersin. Böyle. Şurada küvetine girersin. Bana ayrılın. Şurada küvetine girersin. Aman ne güzel, aman ne güzel. Ya zaten duşa ihtiyaç varmış. Sen orada kal, ben gidiyorum. İşime gücüme, Allah Allah. Hmm. Biraz gidip oyun oynayalım şurada. Bir dakika. Işınlanma neredeydi? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle oyun yerimize gidelim. Hemen. Oha! Neydi lan o? Şu motosikletten çok hoşum geldi. Onu alacağım ama. Alacağım lan seni. Kiralayacağım, alacağım seni. Tamam mı? Yoo. Bunlar da... Oha, bunlar bile kiralayabiliyorsun. Ne güzel lan. Dur. Hangisini kiralasak abi?
Hiç belli olmaz. Vah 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 vah. Arkadaşlar bu videom on beş dakika ol- olacak. Yani biraz uzun. Bir on beş on altı dakika. Hem ya üf. Sen duşunu almadın mı köpek? Şunu da kiralayabiliyorsun. Bakalım. Bakalım. doksan biniymiş ya bu. Bu seksen milyon, bu yetmiş beş bini. Lan kiralayabiliyoruz mu seni? Oo. Neyse. Neyse ama hemen şurada oyunumuza girelim. Lan köpek seni orada koydular. Gel köpek gel. Zıpla zıpla. Bak şöyle zıplayacağım. Ulan köpeğim gelemedi. Köpeğim kaldı orada. Olamaz. Yok, köpeğimin sesi geldi. Biliyor muydum platformla hareket eder. Lan koyardım bir. Uf. Amma da zormuş ha. Lan ben burada bir birinci falan olurum. Yani ikinci, üçüncü. Kırın lan. Hangisi? Oha. Adam gittiği gibi durdu. Hop. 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 Lan size satıyorum. Lan. Ulan. Size yetişiyorum. Gelin buraya. Size yetişeceğim. Lan. Lan zıpla. Birinci olamayacağız. Hiç ikinci de olamayacağız belki. Alttan git, alttan, alttan. Daha hızlı. Lan ne tuşa ihtiyacım var köpek. Tuşunu almadın mı sen? Bu arada hakikaten sen nasıl geldin köpek? Lan yanlış yerden gitmişiz. Roxy sen geçmişsin. Benim de adım Siyah Panter değildi. Roxy buraya gel. Lan. Roxy sen geçeceğim. Roxy geçemedim, geçemedim. Roxy'ye bile geçemedim. Lan benim adım Siyah Panter değil. Çünkü Roxy'yi geçemedim. Bakalım kaç can olduk. İki yıldız aldık. Ya olamaz. Bir de dedim ikinci van olacağım. Kaçıncı oldum? Kaçıncı oldum onu söyle. Yedinci map nasıl şeydir ya? Bir de gülüyor. bin iki yüz. Hani bin iki yüzdü? Ha yok, üç yüzmüş.
Bu ne rezalettir be. Bu ne rezalettir be. Hemen gidip o istediğim bir tane kostümü, bir tane de motosikleti kiralayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, o motosikleti kiralayamadık ama kostümü kiraladık. Çok güzel kostüm ama. Ne lan? Kimin yeri burası? Ben yatacağım. Bana. Neyse arkadaşlar, ben yatınca. Kim lan? Ya bir git. Gibi tuvaleti. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, videoya abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben de burada uçayım biraz. Ana!